Bugün çok yoruldum ya. yedi yüz kişi maşallah. İyisiniz. Biri vardı su içime, su içişime gıcık oluyordu. Bana sırf bunun için mail atıyordu adam. Su içme yayında diye. Gıcık oluyormuş. Niye? Su yutkunurken ses çıkıyormuş. <laughs> Adama bak ya. Su da içmeyeceğiz. Sırf bunun için vakit ayırıp yazı yazıyordu adam. Öyle ne mailler geliyor. Geçen gün bir tane arkadaş, mesela öğrencilerimden biri. Neydi adı? Bana mail atmış. Mailine dönmemişim diye bana küsmüş. Abi bazen öyle bir oluyor ki yüz tane birden mail geliyor. Her birine bir dakika ayırsam yüz dakika alıyor. yüz dakika bir günde ne yapar abi? Bir buçuk iki saat. Ben bir buçuk iki saati sadece o mailleri okumaya harcasam ve bazen iki yüz oluyor. Bir sürü mail oluyor. Yani ne olur? Benim vaktim mi olur? Borsayı mı takip edeceğim? Hayatımı mı yaşayacağım? Her maile dönüş mü yapacağım? Yapamıyorum işte yani. Siz kişisel düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki tam bu samimiyetten geliyor. Teşekkür ediyorum ama dönemiyorum abi. Bir borsa hocam indikatörüm çalışmıyor. Heh, mevzu oydu. Şimdi o kadar yayında anlatıyorum ki yeni versiyonunu yükledik arkadaşlar. M A C D indikatöründe eğitim setin içinde diyorum. Bir kere yayını açıp izledin mi? Yayını izlemiyor. Yeni versiyonu yüklendiğinden haberi bile yok. Ama hoca dönmek zorunda ona. O yüzden küsmüş. Onu ciddiye almamış. Ne diyeyim abi? Diyecek bir şey bulamıyorum.